Kayda değer bir şey olsun ya. Ayıp be. Ayıp yani bu kadar kısa sürede. Azıcık skop aç, bir şey yap hareketlerini ona göre. Jantis etti kardeşim. İlla duyuru atıp reçete mi yazayım sana? Kurban oldum. Ondan sonra da bay bay mı diyeyim? He? Soruyorum sana. Hayret bir şey ya. Ondan sonra da sol taraftaki banı görünce ben bir şey yapmadım. Ben de anlamıyorum bunları. Anlamadım gitti. Vurgun hoş geldin. Aleykümselam, hepiniz cansınız, şeref verdiniz. Abi bir şey soracağım. Haydi sor abicim. Ama bu arada ekranlardaki vallahi like sayımız daha iki yüz bin bile olmamış. Kimse modemi sökmüyor. Hüseyin teşekkür ederim bu arada. Kesene bereket yeğenim benim. Abi en iyisisin. Ben en iyisi değilim kardeşim. Sadece e, oyunun temiz sandığınız, sizlerin rapor ettiği oyuncuları burada izleyipçe sizin raporlarınızla bela okuduklarınıza sela okutuyorum abicim. Bak. Gördün mü adamı? Bak tepenin arkasına bombeli mermi atacak şimdi. İyi izle bak. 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 Geliyor. Bak. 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 Görüyor musun? İşte siz buna oyunda eksi yiyip bela okudunuz. Ben de şimdi selasını okutacağım. Allah izin verirse. Niyet ettim Allah rızası için. Ben şu Çin'i bir arayayım arkadaşlar. Bir saniye. Dur. Dur.
Efendim.
Abla pardon. Alo. Yanlış oldu. Pardon. Pardon. Yanlış aldık gene ya. Mod yapamam abi. Seni şimdi susturup atacaklar buradan en sonunda. Şu bu Yunus'u bir moderatör yapayım ben hemen. Hemen abicim şöyle bir beş dakika komple sesini kapatayım. Mis gibi moderatör oldun sen şimdi bak. on numara. Oktay'cım seni de yapamam abicim. Şu anda hiç yapamam kimseyi. Yapamam abicim. Kimseyi yapamıyorum. Adam oynuyor. Şiir ya. Şiir. Vallahi şiir ya. Niye banlanmadı? Abim numarayı aradım, meşgul çalıyor. Arıyorum meşgul çalıyor. Baksana telefona çıkan yok. Banlatacağız inşallah. Dur bakayım bir daha arayayım. Açmıyor abi, açmıyor. Açmıyorlar. Halledeceğiz ama halledeceğiz. Rahat olun siz. Halledecek.
Pazar ya bugün, pazar pazar ha. Bugün pazar, o yüzden böyle biraz yavaş ilerliyor. Telefonlara o yüzden bakılmıyor. Bak bugün e, yoğunluk var, anladın mı?
Adam modemi söktü götürüyor.
Bay H modemi aldı götürdü eve valla. Kardeş modemimizi geri getirir misin? Sana zahmet. Modemsiz nasıl yayın yapayım ben burada? Bana modemimi geri getir. Mesai dışındalar ama Azat hallederiz ya, sıkıntı yok. Aleykümselam, yeni gelenler hoş geldiniz. Abi ben M yirmi dört ile dürbünsüz ateş ettim, tuttu ban yedim, açma ihtimalim var mı? Dürbünsüz ateş etmiş, adama gitmiş, ban yemiş, açma ihtimalimi soruyor. Güzel fıkra. Bak bunu yarın yaz, güleceğiz hep beraber buna, tamam mı? Bak gerçekten çok güzel bir fıkra bu. Yani M yirmi dört ile dürbünsüz ateş ettim, adama gitti, mermi döndü dolaştı, adama vurdu, ben suçsuzum hakim bey. Vay ki vay. Vay ki vay. Nova Burak hoş geldin kardeşim. Aleykümselam canım benim. Yeni gelenler hoş geldiniz. İyi fişekle vurmamışsın adamı demiş Beşiktaş kardeşim. <laughs> Kral sen Mersinliydin değil mi? Evet kardeşim, Mersin'de yaşıyorum ben. Suçsuz biri ban yer mi? Suçsuz bir adam maksimum üç gün ban yer. O da nedir? İnterneti kopar, V P N olur, bir şeyler çarpışır, bir dosya çakışması olur. Yani böyle temiz oyuncular asla ban yemez. Bak bu adam çok temiz bir oyuncu gördüğünüz gibi. Temiz oyuncu ban yemez arkadaşlar. Bak görüyorsun. Adam ağacı görmüyor ya. Adam ağacı görmüyor. Ağacı. Bak. Bu S U G forması nereden bulabiliriz? Kardeş vallahi hepsi burada da varsa vardır. Yani adam ağacı görmüyor. Ağacı götürüyor. Yani ormanları gezdim, biçtim ve kurban olduğum yani bu kadar ney senin çaban, sana tavuk atmak zorunda kaldık herhalde, bilmiyorum ki. Bir girelim bakalım, bir hesabına bakalım şunun bir. Neymiş bunun günahı?
Neymiş? Yüce Torbacı. Allah Allah. İsme bak. Maşallah. Maşallah canım benim. Senin kullandığın ürünlerden galiba. Senin kafa bulanık görüyor. O janti seti.
Adam modemi söktü götürüyor.
Ee, kardeşimize bir tavuk atalım. Bunu kaydını burada durduralım. Bu da TikTok'a video.